Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler getirdim. Özge Gürel'in ve Serkan Çayoğlu'nun düğününden yepyeni fotoğraflar gelmeye devam ediyor. Sizler için bir muhteşem kareyi sizler için paylaşıyorum. Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'nun bu romantik görüntüsünü sizler için paylaşıyorum. Birbirlerini çok seven iki gençten sizler için muhteşem kareler getirmeye devam ediyorum. Büyüleyici muhteşem düğünlerinden sizler için en güzel kareleri bir araya topladım ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de Özge Gürel ve Serkan Çayoğlu'ndan yepyeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.